Herkese merhaba, ben Seray Yiğit. Bugün benimle birlikte videomda bir konuğum olacak, Şanslı Yiğit. Kendisi kafese girmeyi kabul etmedi ve arka fonda cik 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 sesini duyacağız sevgili arkadaşlarım. Şimdiden özür diliyorum ama bunu bir fon müziği olarak düşünebilirsiniz, değil mi Şanslı? Hadi bir ses ver, başlar şimdi. Ben konuştukça benim sesimi bastırmaya çalışacak. Bu yüzden birazcık bağırabilirim. Aksi gibi yaka mikrofonum da çalışmıyor sevgili arkadaşlarım. Onun yerine şöyle bir ses kayıt cihazım var. Bunu açtım, kayda aldım. Umarım kameradan daha iyi olur. Yani çevredeki sesi bir tık daha temiz almasını umuyorum. Ama olmazsa da arka fonda bir muhabbet kuşu sesi olacak. Başladık. Şimdiden özür diliyorum. Evet, şansıyla bizim bugünkü videomuzun konusu bilinmezliğin karşısında sakin kalabilmemiz. Bilinmezliğin karşısında sakin kalabilmek için psikiyatr Anna Yusim'e ait dört farklı ipucundan bahsedeceğiz sizlere. Ama öncesinde isterseniz şöyle bir ilkokul yıllarımıza gidelim ve bize nasıl planlı olmamız gerektiğini, hocalarımızın, ailemizin baskısını bir hatırlayalım. Eğer bizler planlı olursak başarılı da olurduk. Evet, ben şimdi bu videoda plansız olun zaten başınıza ne gelecekse falan öyle bir video olmayacak elbet. Ama şunun altını çizmeye çalışacağım. Hayat biz planlar yaparken başımıza gelendir. Ben kendi hayatımdan bir örnekle başlayıp sonra videonun devamını getireceğim. Üniversite ikideyken Şeyma ile bir gün Kadıköy'e gittik. Şeyma benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Üniversitenin bana kattığı böyle değerli isimlerden biri. Kafeye oturur oturmaz dedim ki işte saat yedi falan da yanılmıyorsam, Şeyma ben on buçuk gibi kalkacağım, haberin olsun. Ya daha bir dur yani, belki daha önce kalkabilirsin, belki sohbet güzel gider, daha geç kalkarsın. Niye böyle kıza oturur oturmaz baskı yapıyorsun ki? Benim işte kurallarım ve kendime göre planlarım vardı. Sonra oturduk, işte konuştuk, kahve içtik, tatlı yedik. O kadar güzel gidiyor ki saat bir baktım on buçuğa gelmiş. Şeyma ben daha eve gidip duş alacağım, yarın giyeceklerimi hazırlayacağım. Benim işte on birde yatağa girmem lazım. Evim de Kadıköy'e çok yakın, yani Kadıköy'de bulunduğumuz kafeye beş dakika mesafede, koşarak eve gidip bunları yapmayı planlıyorum. Şeyma bana dedi ki, Seray bir rahat ol ya. Daha bak kafeye geldik. Otur oturmaz bana kaçta kalkacağımızı söyledin. Bu kadar planlı mı yaşıyorsun hayatı dedi. Evet Şeyma dedim, benim parayı nereye harcayacağım, ne zaman uyu- uyuyup ne zaman uyanacağım, işte saat on birde yatağa gireceğim, sabah ne giyeceğim, ne içeceğim, her şeyim ayarlıdır ve bellidir dedim. Şeyma bana dedi ki Seray bir rahat ol, Allah'ını seversen her zaman o planlarını hayatına uyduramazsın. Bizim o gün neredeyse on ikiye kadar sohbetimiz uzadı ve benim için hayatımın bir dönüm noktası oldu. Yarın ne giyeceksen hazırlama Seray, bir rahat ol bakalım o taraf nasılmış dedim. Çünkü Şeyma öyle güzel konuşmuştu ki benimle.
Yarın sen akşamdan hazırlarsın, hava tahmininde yanılırlar, bir anda yağmur başlar, o ayakkabıyı giyemezsin. Planlamışsındır ama olmaz. Ya da bak benimle şu an çok güzel muhabbet ediyorsun, bana on buçuk dedin ama on ikilerece konuştuk. Yani birazcık akışına bırak demişti hayatı. Hakikaten hayatı planlarımıza uydurabileceğimizi sanıyoruz ama hayatın başka planları var. Ben kanala girdiğimde her şey tam istediğim gibi gidiyordu. İşte diplomamı aldım, radyo ve televizyon diplomamı aldım. Zaten sunuculuk, haber spikerliği diplomam vardı. Kanalda işe başladım ki onlar beni bulmuştu. Ben başvurmadan beni bulmuştu. Demiştim ki tam istediğim gibi ya, işte adım adım olacak. Ben sunucu olacağım, haber spikeri olacağım. Yani o ekran yüzü olacağım diye hedeflerime tam ulaştığımı sanıyordum. Ekran önüne çıktım, muhabir oldum. İşler o kadar güzel gidiyordu ki arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, bana deneme çekimi yaptılar kanalda. Hatta detay olarak bu konuşmanın arkasına onu da yapıştırırım.
Meteoroloji uyardı. Havalar daha da soğuyacak. Üsküdar Belediyesi bu sevimli dostları unutmadı ve onlara ahşaptan bu evleri parklara yerleştirdi. Artık onların da sıcak bir yuvası olacak.
Deneme çekiminin ardından ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle muhabir mi olacağım yoksa sunuculuk mu yapacağım diye paylaşılamazken bir anda işten çıkarıldım. yüz yetmiş kişiyi işten çıkardılar. O bir kişi de bendim. Haber merkezini kapattılar, ekonomiyi kapattılar, kanalın işte sadece program yayın akışı oldu. Bir anda planlar değişti. Benim kontrolüm dışında planlar değişti. Kendi hayatınızı düşünün. Belki doktor olmak istiyordunuz, bambaşka yerdesiniz. Belki bir psikolog olmak istiyorsunuz, şu anki konumunuz, durumunuz başka. Ya da bambaşka şeyler de var tabii. Yani şu an benim aklıma gelen işle ilgili bir şey oldu. Hayat biz plan yaparken farklı şeyler getirebilir başımıza. Şu an korona günlerimiz hala devam ediyor. Birkaç gün sonra birinci yılımız dolacak. Türkiye'ye koronanın girişinde birinci yıl dolacak. Yani asıl belirsizliği esasen koronada öğrendik. Şu an yarınımız belirsiz. Biz hala karantinadayız. Açılacak mı, açılmayacak mı? Yazın tatile gidebilecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Biz geçen sene Şubat ayında gideceğimiz oteli ayarlamıştık. Neredeyse kapurasını ödeyecektik. Ben kızımın doğum günü için planlarımı başlatmıştım. İşte şu kadar kişiyi çağıracaktım. Şöyle bir yerde kutlayacaktım. Ama hayat kendi oyunuyla karşıma çıktı. İşte bugünkü videomun konusu da bu belirsizliğin karşısında sakin kalabilmek. Anna Yusim, umarım doğru telaffuz ediyorumdur psikiyatrinin adını. Ünlü bir psikiyatri bu, Amerika'da yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi bu belirsizliğin karşısında sakin kalabilmek için dört farklı başlıktan bahsetmiş. Bizler hayatımızı planlarsak kontrolümüz elimizde gibi hissederiz ama bazen korona gibi belirsizlikler de olabilir hayatımızda ki dediğim gibi yani hiçbir şey planlarımıza uymayabilir. Ben tabii planlı olmayın mesajını vermek istemiyorum bu videomda, aman öyle anlaşılmasın. Sadece hayatımızdaki belirsiz durumlarda bizler neler yapabiliriz? Ben Anna Yusim'den aldığım o dört farklı başlıkla sizlerin yoluna yol olmak, yol arkadaşı olmak istiyorum. Ben konuşuyorum, o da konuşuyor. Anneciğim birazcık bir izin ver kuzum ya. Yusim'e göre birinci madde mevcudiyet. İçinde bulunduğunuz ana mevcut olun, anda kalın diyor. Bunu eski videolarımda özel olarak da konu başlığına ele almıştım. Anda kalma meditasyonu hakikaten sizi daha sakinliğe götürecek bir şeydir arkadaşlar. Duyu organlarınızı açıp bir şeye dokunuyorsanız, bir şey duyuyorsanız o ana dönmeye çalışın. Kafamız çok yoğun, çok dolu. Sürekli plan, program, işte ne yaparız, ne ederiz, kopuyoruz, astral seyahatlere çıkıyoruz ama ana dönmek sizi anda mevcut kılacaktır. Yusim de bunu öneriyor birinci madde olarak. İkinci maddemiz kontrol. Sizin kontrol edebileceğiniz alanlar ve kontrol edemeyeceğiniz alanlar var. Öncelikle bu olaylar, bu bilinmezlik sizin kontrolünüz dahilinde mi? Bunu düşünün. Sonra Yusim'in aklına bir dua geliyormuş. Ben bu duayı da özel olarak yayınlamıştım. Yine videonun bu konuşmadan sonraki kısmına ekleyeceğim. Tanrım, bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirmem için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek için sabır ver. Yusim bu duayı aklına getiriyormuş kontrol edemediği durumlarda ki bence de çok güzel bir dua. Bu videonun arkasına, şu konuşmanın arkasına yakışacak. Biraz uzun olabilir ama lütfen anda kalarak dinleyin, olur mu?
Tanrım, beni yavaşlat. Aklımı sakinleştirerek kalbimi dinlendir. Zamanın sonsuzluğunu göstererek bu telaşlı hızımı dengele. Günün karmaşası içinde bana sonsuza kadar yaşayacak tepelerin sükunetini ver. Sinirlerim ve kaslarımdaki gerginliği, belleğimde yaşayan akarsuların melodisiyle yıka götür. Uykunun o büyüleyici ve yardımcı ol. Anlık zevkleri yaşayabilme sanatını öğret. Bir çiçeğe bakmak için yavaşlamayı, güzel bir köpek ya da kediyi okşamak için durmayı, güzel bir kitaptan birkaç satır okumayı, balık avlayabilmeyi, hülyalara dalabilmeyi öğret. Her gün bana kaplumbağa ve tavşanın masalını hatırlat. Hatırlat ki yarışı her zaman hızlı koşanın bitirmediğini, yaşamda hızı artırmaktan çok daha önemli şeyler olduğunu bileyim. Heybetli meşe ağacının dallarından yukarıya doğru bakmamı sağla. Bakıp göreyim ki onun böyle güçlü ve büyük olması yavaş ve iyi büyümesine varım. Ve köklerimi yaşam toprağının kalıcı değerlerine doğru göndermeme yardım et. Yardım et ki kaderimin yıldızlarına doğru daha olgun ve daha sağlıklı olarak yükseleyim.
Ve hepsinden önemlisi Tanrım, bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek için sabır, İkisi arasındaki farkı anlayabilmek için akıl ve beni aşkın körlüğünden ve yalanlarından koruyacak dostlar ver.
Üçüncü maddemiz umut. Umut öyle güzel bir kelime ki, yani bizim de şu an yaşadığımız bir korona belirsizliği var. Dünyayı kasıp kavuruyor, yakınlarımız hastalanıyor, vefat edenlerimiz var. Allah'tan da buradan rahmet dileyim hepsine. Umarım artık biter, kayıpsız bir şekilde atlatırız. Çünkü hakikaten çok uzadı ki daha da uzayacak diyorlar. Ama umut bizleri güçlü tutar. Umut bizleri güçlü kılar. O yüzden çok önemli, yine sihirli bir kelimedir umut. Dördüncü maddemiz ise teslimiyet. Yine nehirde kalma, akışta kalma konusuna gelecek ama yaşadığımız olaylara direnmek yerine bazen teslim olmak işimizi daha da kolaylaştırır. Bazen teslim olmak bizi daha da güçlü kılabilir. İnancınız ne olursa olsun, ister enerjiye inanın, ister evrene inanın, ister Allah'a inanın, ister başka bir yaratıcı kuvvete inanın. Ama bu teslimiyet bizleri biraz daha sakinleştirecek bir şeydir. Yani akışta olmak, akışta kalmak. O nehir var ya, teslimiyette bence Yusim de ondan bahsediyor, onu kastediyor. Teslimiyet birazcık nehri, nehrin akıntısını arkana alıp şöyle bir kendini bırakmak demek. Her zaman bu kötü bir şey değildir yani. Arada direnmek yerine, o kadar o dalgalara, o akıntıya karşı yorulmak yerine teslim olmak da iyi bir fikir olabilir. Kısaca konuyu toparlayacak olursam, bize yıllardır öğretilen bir gerçek. Planlı olmak, planlı olmak başarı getirir, plan, plan, plan. Ama her şey bizim kontrolümüzde değil. Hayat biz plan yaparken başımıza gelenlerin tümüdür sevgili arkadaşlarım. Bu yüzden bilinmezlik karşısında şu dört maddeyi unutmayalım. Bunu ben değil, alanında uzman biri söylüyor. Diyor ki birincisi mevcudiyet, ikincisi kontrol, üçüncüsü umut, dördüncüsü teslimiyet. Bu dört madde bize sihir, bize o güzel sakinliğin kapısını açacak maddeler. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Şanslıya ve bana katlandığınız için, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.